Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda, yanımda da Rüzgar var. Arkadaşlar dün gece de dışarıda kaldık ya, inanabiliyor musunuz? <laughs> Çok üzgünüm bunun için. Ama arkadaşlar merak etmeyin, bugün bir iş bulacağız. Şimdi iş aramaya başlayacağız ve bugün bir iş bulacağız. Neyse hemen kanala abone olanları göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada kanalımıza abone olup videoya da like atanlar mevcut. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız ilk önce kanala abone olun. Daha sonra da videoya like atın ve bu tabloda çıkma şansına sahip olun. Buradaki arkadaşlarımız dediğim şeyleri yapmışlar ve bu tabloda çıktılar. Mesela abi okula gitmeden önce hepsinin attığım videoları izliyorum, seni çok seviyorum demiş. Ben de bu arkadaşımızı bu güzel yorumundan dolayı buraya çıkarttım. Tabii ki ben de sizi çok seviyorum. Neyse arkadaşlar şimdi iş aramaya başlayalım. Artık bir iş bulmamızı isteyenler de şu anda videoya like atsınlar, bize destek olsunlar, değil mi Rüzgar?
Aynen öyle arkadaşlar. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Bir tane bile işçi arayan yok. Neden bizi istemiyorlar bilmiyorum. Neden? Neyse Arda, eminim ki bugün bulacağız. İki gündür sokakta kalıyoruz. Ama merak etme, bugün bulacağız iş.
Umarım Rüzgar, umarım. Haydi o zaman aramaya başlayalım, ne dersin?
Tamamdır Arda, hadi gel aramaya başlayalım.
İşçi arayan yok mu? Hey, işçi arayan yok mu? Gel Rüzgar gel. Şu taraftan gidelim. Eminim ki birilerini bulacağız. İşçi arayan yok mu? Ses verin lütfen. İşçi arayan yok mu? Her türlü iş yaparız. Madenci oluruz, oduncu oluruz. Her türlü iş yaparız. Lütfen işçi arayan yok mu? He? Rüzgar gel dostum. Şurada birisi var. Sanırım işçi arıyor. Gidelim yanına da konuşalım be. Selam bayım. Merhaba bayım, buradayız.
He? Çocuklar, ne oldu çocuklar, ne istiyorsunuz?
Bayım lütfen bize yardımcı olun. İşçi arıyor musunuz acaba? Lütfen sizin yanınızda çalışabiliriz.
Çocuklar, ben bir madenciyim. Ama benim bir sürü işçim var zaten, işçi aramıyorum.
Ya olamaz ya, olamaz. Lütfen bayım, iki gündür sokakta kalıyoruz. Paraya ihtiyacımız var. Bir ev kiralayacağız. Lütfen bizi işe alın, yalvarırım.
Çocuklar ama benim bir sürü işçim var zaten. Yaklaşık on tane işçim var. Sizi işe alamam ki.
Tamam bayım, tamam. Rüzgar yapacak bir şey yok. Aramaya devam edelim, hadi gel.
Geliyorum Arda.
Çocuklar bekleyin.
He? Ne oldu bayım? Buyurun. Yoksa bizi işe alacak mısınız?
Çocuklar, madem ki bu kadar zor durumdasınız, tamam sizi işe alıyorum. Ama siz daha çok küçüksünüz ya. Sizin aileniz yok mu?
Ya bizim ailemiz var. Var olmasına. Hatta benim babam var ya, o kadar zengin birisi ki ikimizin babası da çok zengin. Ama şehre gidemiyoruz çünkü bizi hapishaneye atacaklar.
Böyle kötü bir baba olabilir mi ya? Neyse çocuklar, tamam sizi işe alıyorum. Size günde on elmas maaş veririm, ne dersiniz?
Tamam beyefendi, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Elmasa gerçekten çok ihtiyacımız var.
Siz akıllı çocuklara benziyorsunuz. Normalde bu kadar elmasa ihtiyacı olan birisi gider hırsızlık falan yapar. Ama aferin size. Hırsızlık yapmadığınız için tebrik ederim.
Sağ olun bayım, teşekkür ederim. Haydi hemen işe başlayalım o zaman biz.
Çocuklar işte alın, kazmaları atıyorum size. Bu senin kazman, bu da senin kazman. Bu da benim kazmam. Neyse çocuklar, kazmalarınızı alın ve şehrin ilerisinde şu tarafta bir maden var. O madene gidin ve kazmaya başlayın. Bakın ne kadar çok taş kazarsanız o kadar çok para kazanırsınız. Anladınız mı?
Tamamdır. Çok sağ olun bayım. Çok teşekkür ederiz. Merak etmeyin, o kadar çok taş kazacağız ki siz bile çok şaşıracaksınız.
Tamam, güzel. Bu arada elmas falan bulursanız da bana getirin, tamam mı? Eğer ki elmas bulursanız bana getirin, ben size daha fazla elmas vereceğim zaten.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Bize iş verdiğiniz için çok mutlu olduk. Artık dışarıda kalmayacağız. Bir evimiz olacak. Neyse biz hemen gidelim de maden kazmaya başlayalım. Şu taraftaydı değil mi?
Aynen öyle. Haydi gidin. O tarafta zaten benim işçilerim de var, göreceksiniz.
Tamamdır. Çok sağ olun bayım. Rüzgar hadi dostum gidiyoruz.
Geliyorum Arda.
Gidelim Rüzgar. Oley be, iş bulduk be. Para kazanacağız. Artık dışarıda kalmayacağız. Bu evlerden birisini kiralarız ve artık evimiz olacak. Ama evimize yeni eşyalar da almamız gerekecek. Evde çünkü eşya olmayacak. Rüzgar, bunun için daha çok çalışmamız lazım. Umarım madenden elmaslar falan da buluruz da. Bize iş veren patronumuz belki bu sayede bize daha fazla elmas verebilir. Bize çok elmas lazım Rüzgar. Sonuçta bir evi baştan aşağı kuracağız. Yani evin içine eşyalar alacağız, evi kiralayacağız, sonra kendimize yiyecek içecek alacağız. Bunun için bayağı elmasa ihtiyacımız var. Ama en azından bugün bir evde kalabileceğiz. Neyse. Şu adamın bahsettiği maden nerede acaba? Buralarda bir yerlerde olduğunu söyledi. Şu tarafa gidelim de buluruz şimdi. İşte Rüzgar, madeni bulduk. Sanırım burası. Evet, işçiler de burada. Merhaba bayım, kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar, hoş geldiniz. Ne oldu, ne istiyorsunuz?
Bayım biz yeni işe başladık da patronla konuştuk. Artık biz de burada kazıcılık yapacağız. Yani madenci olacağız biz de.
Demek ki öyle. Patron sizi işe aldıysa tamam. Şu sandıktan meşale alın biraz ve işe başlayın o zaman.
Tamamdır. Oley be Rüzgar. Haydi madene iniyoruz şimdi. Şuradan meşaleler alalım. Tamam. altmış dört tane yeter. Rüzgar hadi gel dostum, inelim şimdi aşağı. Evet, madeni iş yapıyoruz. Sonunda ben sonunda madenci olduk. Çok mutluyum. Umarım bir sürü elmas buluruz da bir sürü maaş alırız. Evet, madene indik. İşte diğer işçiler de burada. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar, hoş geldiniz. Ne oldu, yeni misiniz siz?
Evet, biz yeniyiz. Şimdi işe başladık. Patron bize işe aldı. Neyse, biz ne taraftan kazmaya başlayalım?
Çocuklar istediğiniz yerden kazabilirsiniz. Bakın biz burayı kazdık, siz de tam tersi tarafını kazın.
Tamamdır. Biz de şurasını kazalım o zaman. Evet, şöyle hızlıca başlayalım.
Ne kadar çok taş toplarsak bizim için o kadar iyidir. Hemen bugün bitmeden bayağı bir taş toplamamız lazım. Rüzgar dostum, haydi gel sen de başla. Ne kadar çok taş toplarsak o kadar çok maaş alacağız, bunu unutma.
Evet Arda, doğru söylüyorsun. Hızlı hızlı kazalım. Üstümüz full taşla dolsun. Ceplerimiz falan her yerimiz taşla dolsun. Ve patron bize bir sürü elmas versin.
Tamamdır. Haydi Rüzgar çabuk, çok hızlı olmamız lazım. Hatta sen de şu taraftan kazmaya devam et şöyle. Bak şu kazdığım bölgeden. Şu tarafa doğru git sen, tamam mı?
Tamamdır Arda. Sen de o tarafa doğru gideceksin değil mi?
Evet aynen öyle.
Arda bana birazcık meşale ver de karanlık olunca koyarım.
Tamamdır. İşte al. Birazcık atayım sana. Tamam, bu kadar yeter. Neyse haydi hemen başlayalım. Çabuk çabuk çabuk, bir sürü maden kazacağız, bir sürü. Umarım elmas falan da buluruz. Elmas bulursak çok iyi olur ya.
Oh be, çıktık bu portaldan. Zengin buradan çıkmamız çok iyi oldu. Çünkü bizi görmüştü çünkü.
Evet fakir evet. Ama çocuklar burada da değilmiş. Neredeler bu çocuklar? Neredeler?
Zengin belki de bu portaldadırlar. Buraya da mı girsek?
Yok fakir, ben bu saatten sonra girmem söyleyeyim. Hayatta girmem.
Tamam abi tamam. Neyse hadi gel gidelim. Bakalım şehirde neler oluyor. Belki de çocuklar geri dönmüştür ya. Biz o kadar aradık ama büyük ihtimal geri dönmüş olabilirler. Evet evet. Neyse şimdi şuradaki korumalara sorayım bakayım. Korumalar. Buyurun Fakir Bey. Korumalar. Çocuklar geri döndü mü? Hayır Fakir Bey, çocuklar geri dönmedi. Dönmedi mi? Olamaz ya. Fakir Bey, dün gece ne oldu biliyor musunuz? Şehre bir Enderman saldırdı. Hem de dev gibiydi. İnanamazsınız. Görseniz var ya, korkudan herkes bir tarafa kaçışıyordu. Korumalar dün o kadar çok korktu ki. Nereden çıktı bu Enderman ya? Nereden? Zengin duydun mu abi? Ve Enderman saldırmış. Neyse şehre girelim artık. Gel abi gel.
Fakir çocukları aramayacağız mı artık?
Zengin abi bulamıyoruz ki. Arasak da hiçbir şeye varamıyoruz. Çocuklar kendileri şehre dönerlerse dönerler. Dönmezlerse de yapacak bir şey yok. Çocukları her yerde aradık ama bulamadık.
Evet fakir, sanırım doğru söylüyorsun.
Çabuk çabuk kazmaya devam edeyim. Bayağı kazdık ya. Rüzgar da kazıyor şu anda. Şimdi gideyim de Rüzgar'ın yanına bir bakayım. Şuraya baksana. Resmen bu tüneli ben yaptım. Oo, Rüzgar da bayağı kazmış. Rüzgar, bayağı kazmışsın dostum.
Evet Arda, bayağı bir taş topladım. Patron bizimle gurur duyacak eminim.
Evet Rüzgar evet. Ben de bayağı topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı stek taş topladım. Neyse Rüzgar, kazmaya devam edelim. Ne kadar çok kazarsak o kadar çok para kazanırız sonuçta. Rüzgar bu arada elmas falan bulursan da hemen bana haber ver, tamam mı?
Tamam Arda tamam, merak etme. Ama buradan elmas çıkmaz gibi gözüküyor.
Belli olmaz dostum. Her yerden elmas çıkabilir. Belki de daha değişik bir maden buluruz. Ruby madeni mesela.
Ruby daha değerli. Elmastan daha değerli olduğu için patron bize daha fazla elmas verebilir. Neyse, bu gece dışarıda kalmayacağız. Onun için çok mutluyum. Bu gece bir evimiz olacak ve evimizde kalacağız. Oley be. Keşke babamlar bizi polislere vermeyecek olsa ve şehre geri dönsek. Babamı da çok özledim ya. Ama yapacak bir şey yok. Babamlar bizi polise verecekler. O yüzden asla şehre geri dönemeyiz. Asla. Şu anda her yerde bizi arıyorlardır belki de. Belki de aramıyorlardır. Bizi unutmuşlardır bile. Neyse ya. Artık babamları ben de unutayım. Fakir. Canım babam benim. Seni artık unutacağım. Yapacak bir şey yok.